Ben merhaba arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Modun araba Freddy Fazbear Pizzacısı. Tamam.
Tabii yapıyoruz oğlum.
Daha yapım aşamasında diyebiliriz.
Oğlum işte sen bana yardım et diye ben seni çağırdım.
Arkadaşlar yanımda Foxy 16 var, yani bizim oyun birliğinden Yiğit var.
Merhaba.
Açıkçası şu an yanımda. Bir şey diyecek misin Yiğit?
Ay demeyeceğim. <laughs>
Demezsen deme diye.
Oğlum haberci misin nesin sen? <laughs> Lan yanlış koydum.
Biraz teori yapalım mı?
Sen bana yardım etsen olmaz mı?
Ben biraz pizza yiyeceğim mama.
Yemiyorum ki. Oğlum biz onlar pasta.
Biliyorum. Sen pizza diyorsun ama.
Burası pizzeria olduğu için.
O hangi taşlar? Şu mu? Şu.
Clay bloklar.
Bu mu? Aynen.
Aynen.
Birini buldum.
Maviyi de bul.
Mavi bulamadım.
Dur sana bulurum. Ver bana.
Dur bul. Bir dakika şimdi bulurum ben. Buradan bulacağım.
Bak.
Bu mu?
Ay bu. Aynen.
Anladım.
Tamamdır.
Koy.
Aynen bu.
Koy. Ben kazandım. Oğlum yanlış yaptık.
Oğlum çapraz koyacaksın.
<laughs>
Dur ben mavi koyayım sen yeşil.
Evet. Koy. Koy. Aslında bot değil artık. Ya manyak ya. Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım lan.
Koy.
Götüm.
Koy.
Tamam oldu.
Tamam.
Güzel oldu.
Burası kim, hangi oda? Koyların olduğu oda olsun.
Hayır öyle bir oda yok. Bir ilk başta dörtlü oda oluyor. Sonra burada bir tane kapı var. Bu şu an yaptığım şeyin.
Merhaba insan. Oo, çok güzel olmuş burası. Ben oturacağım.
Teşekkür ederim.
Yeah.
Abi bu yan oldurun. Buradan da bir koridor olacak. Tuvaletler falan. Burada toyların olacak.
Buraya işiyor muyuz acaba?
Oraya işemiyoruz lan.
<laughs>
O güzel olsun diye yaptım ben öyle.
O aslında şey de koysan olur.
Abi bak benim ismim Fox 6 ya ama karakterim değişik. Ben kendimi Fox yapacağım bak. Elimde torç var ha. Bak. Bak sen ışık tutuyorsun. Sen şimdi kameraya bakıyorsun.
Ne bakmasın? <laughs> Arkadaşlar bu modu mod değil de şey.
Ya ben kendimiz mapı yapıyoruz.
Map yaptık yani. Mod dediğimiz başka yani. Ama ben size mod kuracağım.
Ya.
Mini game modda çalıştım ama bulamadım. Yine de ona bakacağız. Yiğit'le değil mi bugün?
Evet.
Ve en kısa kısa zamanda atacağız arkadaşlar. Bunu bilin. Şu yerleri yapayım mı lan ben de?
Aynen, sen yerleri yap, ben odaların duvarlarını yapayım.
O taşları bulmak biraz işim alacak. Çok zor bulması ya.
Abi yine siyah olan clay. Dur ben senin için bulurum.
Siyah clay mı?
Bu.
Black clay.
Dur dur dur.
Sonra beyaz clay.
Beyaz clay değil.
Block of quartz.
Quartz, quartz.
Tiki tiki tak. Saate çıktı fare. Çalıcı saat bilmem ne. <laughs> Bebeklik şarkılarımız. T T ahina ko bile kabaso. Size en yakın zamanda para diler göndereceğiz.
Deme lan. Hı hı.
Ben göndereceğim tabii.
O videoyu çekiyor.
Aynen, ben video çekiyorum genellikle. Ama en kısa zamanda Yiğit de çekebilir.
Yok ya, böyle programım yok ama sen bir program var demiştin.
Yüklersin ki root var. Root.
Tamam yaparım.
Ama benim root değil, Mobizen. Çok güzel bu. Bu Samsung'un şeyi ama.
İkimizin biliyor. Biliyorum. Ben şimdi Rusya'yı yapayım.
Çok yavaş yapıyorum ha.
Ben çok hızlı yapıyorum valla.
Oğlum sen üstüne koyuyorsun. Üstüme koysam ben ses gelmez. Ne yapayım?
Dur şimdi kırmızı, turuncu, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, bir de mavi kullanacağım.
Yanlış mı? Lan Block of Quartz. Ben bunları yapıyorum he. Çok hızlı oluyor. Ben bir tane mod kurdum bugün, çok güzeldi ama video çekiyordum da çakışıyordu. Olmadı. Videoyu sildim. Benim oyunun sesi kısık lan. Galiba. Aynen. Ana yanlış yaptım.
5. Orası değişik olmuş şurası. 1, 2, 3, 4. Aynen değişik burası. Şurayı düzelteyim.
Nasıl yapacağız? Buraya beyaz koyacağız. Öbürleri siyah mı olacak? Yok. Böyle değil. He böyle tamam. Nasıl oldu? Aa, çok güzel gözüküyor. Oğlum bu ne?
Dur şimdi diğer tarafını da yanlış yapmışım da şimdi buraları keseceğim.
Oh mine. Let's go. Videoyu durdurabilir miyiz? Aa!
Dur dur.
Ama durdurmuyorum.
Lan 1, 2, 3, 4, 5 tamam.
Oğlum ben bu koltuğu çok sevdim lan. Nasıl yaptım ha?
Çok kolay, çok basit. 1, 2, 3, 4, 5.
Ha biliyorum.
1, 2, 3, 4, tamam.
Yapımına bakalım. Yerler yapıyor.
Hiç güzel olmadı.
Burası. Burayı yapmadım işte. Şu kılıç yerine bari.
Güzel oluyor.
Ama benim oyunun sesi kısık lan. Açayım mı?
Aç. Ne olacak?
Tamam açıyorum full. Gelmiyor. Tabletin sesi kısık bence. Vallahi kısıkmış. Arkadaşlar oğlum sen oyunun sesi.
Bu oyunun sesini kapattım.
Lan kırdım. Kanka stone var mı sende? <laughs> Şaka yapıyorum lan.
Ben mi
İyi.
Dur sen hiçbir şey yapma. Hiç yapma.
Ben yerleri yapıyorum, ne diyorsun?
Dur dur. Hiçbir şey yapma. Oğlum ben oyunun sesini... Sen de benim oyunun sesini açık. Ben sesini kapatayım.
O maç ne olacak?
Tamam.
Aç hadi al. Arkadaşlar oyunun sesini açtım. Ama yankı yaparsa söyleyin bana. Sizin oyunun sesi kısık yaparız.
Yani.
İçime mi girdin sen lan?
İçine falan girmedim ben.
Karanlık oldu. O yüzden.
Kapattım da üstünü.
Shader koyacağım ben bunu. Ben shader koyacağım.
Shader ne?
Shader'ı bilmiyor musun?
Shader ne oğlum?
Shader şey görüntü ayarları işte. Texture gibi ama değişiyor.
Hiç duymamıştım.
Ben duydum. Oğlum yanlış koydum ya.
Ya ben tamam sen yerleri yap.
Ben zaten yerleri yapıyorum.
Biliyorum.
Oğlum burası yanlış oluyor. Şuna göre yapmaya çalışıyorum da olmuyor yani.
Ben ya dur. Sen hala yerleri yapmaya çalış. Ben başka şey yapıyorum ama.
Olmuyor ki abi. Biraz geniş olmuş. Ya da beyaz. Beyaz. Siyah. Beşiktaşlı mıyız lan biz?
Ben Beşiktaşlı değil miydim?
Değilim.
Bizde kim Beşiktaşlıydı oğlum?
Hasan.
Hasan Hüseyin.
Bilo gelmedi ya. Gelse güzel olurdu.
Dur lan üstüne.
Bilo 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 bi. Ne güzel bir şarkı buldum. Ama bunu düz mü devam edeceğim ben? Nasıl yapıyorduk?
Ne yanlış olmuş burası.
Çaprazlama mı gidiyoruz biz? Ben düz sandım. Ha, siyah beyaz değil mi? Siyah beyaz beyaz beyaz.
Aa yanlış olmuş.
Neresi? Söyle.
Senin yaptığın yer değil. Kapı şunun şurası.
3 mü olacak lan? Kapı bile o.
Hayır.
Evet, Allah cezanı versin.
Değil oğlum be.
Oğlum ben buna 5 saat uğraştım. Şaka yapıyorum.
Hayır oğlum. İlk başta ben birkaç odayı kendim yaptım. Tek başıma, sen yapma.
Geçen gün videomuzu çektik, bir tane parkur oldu. <laughs> Yiğit kendi yaptığı parkuru kendisi öldü, ben zorla öldüm. Nedense.
Hı.
Skeleton, skeleton.
Skeletonlu oda vardı, hatırladın mı?
Hatırladım.
Onlar yüzünden bir de yerlere bir de bazı yerin bazı yerlerine lav koymuştum ya.
Aynen ben Allah yüzünden. Ay. Aynen. O zaman düştüm.
Kafama attı.
Sektin.
Ben de <laughs> lava düştüm.
Sektin.
Sonra kafama bir tane daha attı, geberdim.
Ay. Ay. Ne oldu söyleyeyim ben de.
Ne oldu?
Bana vurdu, köşedeki lava düşüyordum. Böyle tam ucunda şöyle durdum bak.
Hmm.
Kimse ok atamadım. Direkt kaçtım. Sen de diyor rezil oldu. Kapat şu videoyu. <laughs>
O zaman ailem gelmiş, ne yapayım?
Ay. Sana çıkmış.
Ben yanlış yapmışım. Oğlum boşuna yapmışım buraları. Yeşille kaplamışım. Neyse kalsın buralar.
Niye yeşili kapladın? Allah aşkına manyak mısın? İyi, güzel bir taktik buldum bak. Hadi siyah. Bip bip. Lan beyaz ne zaman koydun? T N T O H D biri kapmaso. Which purple be? Pis pazar. Ne yapıyorsun?
Oğlum yanlış yapmışım. Burası doğru, burası doğru. Yanlış yapmışım.
Tamam, ne yaparsan yap. Bari farklı benzeseydin lan. Hiç benzemedim.
Yapamadım oğlum. Ne yapayım?
Oğlum.
Yaparız oğlum be sonra.
Şimdi orada yaparız aslında.
Yaparız da bana şimdi iş aç. Bana iş açtırma.
Açmaz. Bilo bilo bi bi bi. Arkadaşlar size bir parodi açacağım ki çok güzel. Ben bir tane ışık koydum şuraya. Köşelere koyuyorum hatta. Ben köşe...
Köşeye. Oğlum köşeye ışık koyma. Orası değişik.
Oğlum nasıl ışık koyacaksın?
Şöyle bak. Bana bak. Bana bak.
Daha gelmedim sana.
Dur şurası neresi?
Ben duvarın içine koymuşum. Ben de koydum. Ne oldu?
Dur. 1, 2, 3. Burada koyuyoruz. 1, 2, 3'ten. Böyle diğer taraf ikili olacak. Burası birli. Burası ikili.
Köşelerde çok güzel yakıcı oluyor. Bak sana ön köprü yaptım. Öldün ya. Çekil. Blok koyacağım. Çekilir misin?
Sustum. Sus lan.
Çekilir misin dedim.
Sus lan.
Terbiyesiz.
Sus lan. <laughs>
Freddy Fazbear, Freddy Fazbear. Biz buna çok uğraşacağız ya.
Aynen bitirmesine.
Kaç dakika olmuş ki?
Ay.
12 dakika olmuş arkadaşlar. Burada bitirelim videoyu.
Ay bitirme lan.
Oğlum 25 dakika mı çekeceğiz? Çok megabayt gidiyor.
<laughs> Şaka yapıyorum ben.
Zaten senin götüne girmiyor.
Sus lan.
Arkadaşlar bu kadar biter. İyi seyirdi. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Abi dur dur dur.
Bay bay.
Dur lan.
Ne oldu lan? Allah cezanı versin. Bir video çektim. Ne oldu, ne oldu?
Ya o sesini söyleseydin ya o da çıkacaktı.
O da çıkacak arkadaşlar. Tam tamına ne zaman bilmiyorum. Ama çıkacak. Çıkacak yani.
Like atmayı unutmayın.
Like atarsanız Burak oyun. Burak sizden 15 abone istiyoruz. 5 değil 15 bin abone işte.
Oğlum be ilk başta o kadar yapma. İlk başta yavaş yavaş sonra tam.
İyi bir abone. Tamam mı?
Tamam olabilir. Sonra ikiye yükselir.
Güzel mi?
Umarım izlerler.
Bitti arkadaşlar. Çok güzeldi. Burayı da mı yapacağız abi?
Ay abi burada keseceğiz.
Tamam.
İkinci bölümü çekeceğiz sonra.
Tamam hadi bay bay arkadaşlar. İyi seyirler. Bay bay.